Öyle mi hocam?
Buralarda, buralarda. Devamı gelmediği için ebter meslek olmaya aday mesleklerden birisi. Talep eden yok ve dijital saatlerde piyasadan çoğaldığı, eski mekanik saatler ortadan kalktığı için ister istemez hizmet sahası da azaldı. Tabii dijital ve elektronik saatlerin de kendine göre bazı meşguliyetleri var. Düzenli, istikrarlı çalışan bir sanatkar buradan da ekmek rahatlıkla yiyebilir. Bu meslek benim baba mesleği. Ben bu işi bin dokuz yüz yetmiş beşlerden bu tarafa bilfiil yapıyorum. Ee, dükkanın olduğu gibi kuyumcu arkadaşların yanında da saat işlerine ben yükleniyordum, yapıyordum, takip ediyordum. Kardeşimi de bu mesleğe kazandırmış olduk. Babamın vefatından sonra dükkanı biz götürdük. Ben burada öğretmen olduğum için kardeşim destek oldum, yardımcı oldum. Mutlaka bu sanatın mesleğinde ekmeğini yedik elhamdülillah, şikayet etmiyoruz. Ama yeni neslin bu zanaata, sanatkara fazla itibar etmediğini, alın terletmeden hazır paranın peşinde koştuğunu görüyorum eğitimci olarak. Her şeyin bir emeği, bir karşılığı olacak. E, antika saatler zaman zaman getirenler oluyor. Eksiklerini, parçasını bulursak tamamlıyoruz. Vatandaşa veriyoruz veya yönlendiriyoruz. Antika saatleri değerlendiren zaman zaman arkadaşlar geliyor, satıyorlar.
Hangi dönemlere ait saatler var?
Bu yüz yüz elli senelik saatler ben gördüm, var. Bu cep saatleri özellikle. Gümüş muhafazalı, anahtarlı, Serkisoft diye bilinen saatler ben bizzat gördüm. Faal olanları da takip ediyorduk. Diğer meslek gruplarında olduğu gibi saatçilikte de bu mesleğe talep yok. Biraz önce de belirttiğim gibi vatandaş çalışmadan, alın terletmeden paranın peşinde. Mesela dün bir çocuk geldi, beni çırak alır mısın dedi. Daha ilk sorduğu soru kaç lira vereceksin bana diyebiliyor. Bana katkısı olmayan bir çırak ben ne parası vereceğiz?
Önce gelecek, öğrenecek, müşteriyle nasıl muhatap olunur, dükkanın tertip düzeniyle ilgilenecek. Ondan sonra bu işten ekmek yiyecek. Bu da en az dört beş senesine tekabül eder.
Teknoloji hangi yönde etkiledi saat tamirciliğini?
Teknoloji tabii eskiden mekanik saatler el işi daha da yaygındı. Şimdi fabrikasyon e, dijital saatler, adam baskıdan tıkır tıkır makine çıkarıyor. Ucuz fiyata pazarlıyor. Ve bunu da ucuz ucuz fiyata satıyor bunu. E, tabii bu saatlerin de e, kalitesi eskilere göre çok çok basite indirgenmiş oldu. Ha, el işçiliğiyle olan orijinal saatler yok mu? Var. E, bunların da çok pahalı. E, biliyorsunuz saatlerdeki değerlendirme saatin ekranı katranı üzerindeki kıymetli taşlarla orantılı. Yani üç bin beş bin dolara, on bin dolara saatler var. Fakat bu saatin kendi fiyatından ziyade saatin katranında olan değerli taşlara yönelik bir değerlendirme, parasal değer. Yoksa bir saat o kadar etmez.
Koleksiyoncular var mı antika saat konusunda?
Var. Antika saat koleksiyoncuları ya da antika saat soranlar zaman zaman dükkana uğruyorlar. Ankara'dan, İstanbul'dan geldiklerini söylüyorlar. Biz de olanları gösteriyoruz, olmayanları diyoruz, şu anda elimizde mevcut değil diyoruz. Adam toplamasa, değerlendirmese zaten bu şekilde bir çalışmada bulunmaz. Şuradan da şöyle görebilir. Bu mesela baskı usulü basit bir saat. Çok ucuz fiyata baskılar var bak burada, plastik baskılar. Orijinal bir saat değil. Üstelik takvimde koymuş yani.
Sen çok hoş.